Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Karekök yayınlarından sevgili Mert Yürekli kardeşimin istediği bir soruyu sizler için çözeceğim. Sorumuz şu şekilde. Bir turist Sultanahmet Camisi'nin minaresini kamera ile filme çekmektedir. AB 25 metre, BC 20 metre olduğuna göre turistin minarenin AB kısmını en geniş görüş açısı ile çekebilmesi için X mesafesi kaç metre olmalıdır? Arkadaşlar içinde hem trigonometri hem de türev olduğu için bu soruyu seçtim. Öncelikle x'e bağlı bir denklem yazmamız lazım arkadaşlar. Şu çocuk arkadaşlar, turist. Şu da arkadaşlar teleskop uydurduğum. Şu 25 var arkadaşlar, tamam. Şimdi burada toplam farkı hatırlayalım. Şu açının tamamına şurasına B dedim. Tamamına da A dedim. O zaman delta ne olur arkadaşlar? Delta eşittir A eksi B olur. Şimdi arkadaşlar tanjant teta'yı birlikte yazalım. Tanjant teta yerine tanjant A eksi B yazabilirim. Peki tanjant A eksi B'nin formülden açılımı nedir? Tan A eksi tanjant B bölü 1 artı tanjant A çarpı tanjant B. Tanjant A'ya bakıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karşısı 45, komşusu x, 45 bölü x. Ve tanjant B'ye bakıyoruz. Aynı şekilde arkadaşlar. Karşısı 20, komşusu x, yani 20 bölü x. Devam ediyorum. 1 artı 45 bölü x çarpı bu da nedir arkadaşlar? 25 bölü x. Evet, devam ediyorum. İşlemleri yapayım arkadaşlar. Şuraya aşağı 45 eksi 20. Bu ifade artık fx diye vereceğim. Tamam, fx eşittir 25 bölü x bölü payda eşitlersem arkadaşlar ne yapıyor bu? Şu 20'ymiş yalnız, 25 yapmışım pardon. 45 kere 20 şuraya öyle yazayım da. 1 artı 45 kere 20 900 bölü x kare. Arkadaşlar bu işleme devam edersem 25 bölü x bölü payda eşitledim. X kare artı 900 bölü x kare. Bu bir cepte arkadaşlar. Şimdi ne yaparım? Birinci kez aynen yazarım. İkinci kez ters çevirip çarparım. Şurada yapayım bunu. 25 bölü x çarpı x kare bölü x kare artı 900. Şöyle bir sadeleştirme gördüm. Yani benim fx'im en sonunda 25x bölü x kare artı 900 çıktı. Arkadaşlar en geniş açıyla ya da en dar açıyla, gerçi öyle sorulmaz da en az en çok soruları, en geniş sorularında arkadaşlar bu tarz sorularda birinci türevin 0 olması lazım. Çünkü bu bir maksimum minimum sorusu oldu. Birinci türev alıp 0 eşitleyeceğim. Bölüm türevi var. Yukarıdakinin türevi 25 çarpı aşağıdaki eksi alttakinin türevi 2x çarpı yukarıdaki ve bölü aşağıdakinin karesi ne olacak? Eşittir 0 olacak dedik. Arkadaşlar matematikte bir ifade, kesirli bir ifade 0 çıkıyorsa paydası zaten pozitif gördüğünüz gibi. Demek ki payı 0 çıkmalı. Yazalım. 25 çarpı x kare artı 900 çarpmadım. Şöyle yapacağım. 2x çarpı 25x. Arkadaşlar eşittir 0 olması için ne olması lazım? 25 çarpı x kare artı 900'ün 2x çarpı 25x'e eşit olması lazım. 25'ler gitti. İşleme devam edersem arkadaşlar x kare artı 900 eşittir 2x kare. Karşıya attım. X kare eşittir 900. Arkadaşlar kimin karesi 900'dür? 30 ve eksi 30'un, ancak bu uzunluk olduğu için 30. Yani cevabımız x eşittir 30 metre olursa bu arkadaş en geniş açıyla, en geniş görüş açısıyla AB minarenin AB kısmını görüntüye alabilir arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar lütfen kendinize çok iyi bakın.